Kamboçya'da değişik bir hizmet almaya yeni bir dükkana girdim. Türkiye'de biliyorsunuz bu işleri doktorlar yapıyor. Kulaklarının temizlenmeye ihtiyacı var. Bakalım.
Hello.
Hello.
Evet.
How are you?
Evet arkadaşlar, Ömer kardeşimizi spesyal bir şeye getirdik.
I am fine, thank you. And you? Oh, yatırdı beni.
E,
Gençler.
muameleye getirdik. Burada Kamboçya'da bu çok meşhur bir şey. Burada kulakları temizliyorlar.
Yes, thank you.
Ee, çok ilginç. Biz de bunu videoya alalım dedik.
Gençler, daha önce Marmaris'te kulak temizlettim ben. Özel Ahu Hastanesi'nde doktora gittim. Ben dedim kulaklarımı temizletmek istiyorum. Fakat ikna etmem doktoru temizletmek için yarım saatimi aldı. Yani temizletmek istiyorum, temizlemiyor. Yarım saat sonra şifayen hadi beni ikna edemedi, temizleyeyim bari der gibi iki üç dakikada bir operasyon yaptı. Temizledim, hadi güle güle dedi. Hatta iki üç dakika değil, iki üç saniye gibi bir şey. O gündür bugündür kulaklarımı temizletmemiştim. Şimdi başlıyoruz. Hep beraber şahit olacağız.
Sen şimdi sessiz dur.
Nasıl bir şeyler yapıyor.
Ben şimdi sessiz duracağım. Gözlerine bez koyacak. Evet arkadaşlar, burada, burada erkekler biraz şeylerine düşkün. Kulakları temizliyorlar.
YouTuber?
Yüz
Yeah,
Ah.
maskesi, her şey var.
it's me.
Mm-hmm. Where are you from?
I'm from Turkey.
Mm.
And I live in Siem Reap.
Oh, hello.
One, one year, three months.
Hello.
One year, three months.
One year?
Three months.
Three months?
Yes.
Mm, wow.
And I married.
Mm.
My wife Khmer girl.
Oh.
Yes, really.
<laughs>
Gençler, şu anda işlem başladı. İstersen Tuncer abi diğer tarafa geç. Neler yapıyor bir göster. Bayağı bir şey çıkıyor mu Tuncer abi?
Efendim?
Bayağı bir şey çıkıyor mu? Dolmuş mu?
Vallahi ta dibinde dolmuş gibi gözükmüyor ama derinin üzerindeki, üzerindeki kabukları alıyor.
Hmm.
İçindeki işte ne deniyor ona, iltihap gibi bir şey oluyor ya, sarı bir şey.
Hmm.
Onlar ne kadar varsa temizliyor.
Anladım.
It's okay.
Yeah, okay. Thank you.
Mm-hmm.
Belki senede bir kere falan yaptırmak lazım. Ya bunlar yaptırıyorsa mutlaka bildikleri var.
Tuncer abi, senin deneyimlerin nasıldı? Sen benden önce yaptırmışsın, benden önce keşfetmişsin bu işi.
Ya ben onu yaptırmamın aslındaki e, ilk amacı, benim Avusturya'da kulağıma su kaçtı, bir türlü çıkmadı.
Onu bir anlatır mısın bize?
Hep böyle sanki içinde su varmış gibi e, hissediyordum.
Kaç aylık mevzu?
E, bu dört beş aylık mevzu yani.
E, orada doktora git, işte ne derler o, kulak burun doktoruna gitmek için de orada üç dört ay sonraya randevu verdi. Dedim nasıl olsa şimdi Kamboçya'ya gideceğim, belki orada şey yaparım. Geldim baktım burada, ben geçenlerde şu bu ön tarafta saçlarımı kestirdim. Yanıma işte bir adam oturdu. Kız geldi. Onun kulaklarını aynı böyle seni temizler gibi temizledi. Dedim bu ne şey yapıyor? İşte çat pat İngilizce'de işte çevirmiş şeyliği. Kız dedi işte içinde iltihap gibi bir şey varsa, kir varsa, şey varsa falan temizliyoruz dedi. Ben de dün müydü? Dün değil, evvelsi günü. Gene bu caddeden, bu cadde zaten Berberler Caddesi gibi gibime geliyor. Çünkü on tane yakın berber var bu caddede. Geldim dedim hadi ben de yaptırayım. Yaptırdım, bak şu anda kulağımda hiçbir şey yok. Hepsi geçti gitti. Hepsini
İyi, gayet güzel.
ben çok memnun oldum yani. Doktora falan gitmeye de şey kalmadı.
Bu operasyon ne kadar sürüyor aşağı yukarı?
Bu on on beş dakika bir kulak, on on beş dakika bir kulak. Yani yarım saat diyebilirsin. Ben de en azından öyle sürdü, o kadar sürdü.
Herhangi bir sıkıntı yaşadın mı?
Yok. Hiçbir sıkıntı yani acı veyahut da sıkıntı falan. Yani zaten en çok böyle elleri alışmış, çok şey davranıyor. Doktor gibi şeyleri var yani, hiç öyle geriye bir zarar verecek ve bir yapacak bir şey yok. Bak bir sürü pislik çıkıyor.
Manikür pedikür de var mıymış burada?
Bak adamın ayaklarını şey parmak ayak parmaklarını yapıyor. Var mı? Sen herhangi bir acı falan hissediyor musun? Veyahut da şey yok.
Yok, şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Gayet güzel gidiyor.
Şey
Hanımefendi iyi işlik çıkarıyor.
olmaması lazım.
Benim yaklaşık dört beş yıldır kulağım çınlıyor. Belki o geçer diye ben de hani sen anlattın bana.
Hmm.
Belki kulak çınlamasına faydası olur diye bir de ben yaptırayım dedim. Hem de yaptırırken çekim yaparız.
Hmm.
Bizi merakla izleyen Kamboçya, Siem Reap'teki hayatımızı, buradaki yaşantıyı, buradaki işleyişi merakla izleyen insanlara da güzel bir video olur düşüncesiyle bugün buraya geldik.
Evet. Evet. Kesinlikle haklısın. Gerçekten buranın yaşam şekline biraz adapte olmaya başladı mı ilginç ve çok da rahat şeyler var yani insanın rahatlaması için. Burada her erkek aşağı yukarı manikür pedikür yaptırıyor, ne bileyim kulaklarını temizletiyor, yüz cildini temizlettiriyor. Güzel yani. Türkiye'de ben hiç daha hayatımda ne manikür yaptırdım ne pedikür yaptırdım, ne bileyim kulağımı bu şekilde temizletmiştim yaptı şey.
Güzel.
Kulağım şu anda var ya hafiflemiş gibi gelmeye başladı.
Ya bak ben kendimi gerçekten çok rahat hissettim ve hiç şeyim yok kalmadı yani.
Hafiflemiş gibi gelmeye başladı. Yani şu aşamada bile.
Hmm. Ben mesela bunu Avusturya'da da görmedim. Böyle bir yöntem yok yani.
Ben de böyle bir iş olduğunu bilmiyordum. Bak yani e, öğrenmenin yaşı yok. Senin sayende ben de bir şey öğrenmiş oldum.
Evet. Ya ben de kafadan merak, meraktan diyeyim. Bakayım bunlar her, her erkek yaptırıyor. Demek ki kötü bir şey olamaz. <laughs> Bir de kulağım işte biraz öyle şey yapınca. Ama iyi geldi, güzel geldi bana. Umarım sana da öyle olacaktır diye düşünüyorum.
Şu anda bile o kulağım, kulağımı daha iyi hissetmeye başladım. İşitme kaybı yok bende. Şimdiye kadar bir işitme kaybım olmadı. Yaş itibariyle mutlaka kayıp var. Çünkü belirli bir yaştan sonra o kayıp olmaya başlıyor. Aynı yakın görme kusuru gibi kulakta da kayıplar oluşmaya başlıyor.
Tabii ki, tabii. Kesinlikle.
Ama o yaşın verdiği normal kayıp. Onun dışında sağırlığa sebebiyet verecek bir kayba şimdiye kadar kulağımla şahitlik etmiş değilim.
Hmm.
Öyle bir sıkıntım yok. Şu anda tam olarak ne yapıyor abi?
Abi o çubuklarla masaj gibi bir şey. Kan dolaşımını mı hızlandırıyor diyeyim.
Hmm.
Bir, bir, bir çubukla kulağın içini temizliyor.
Anladım.
Öbürünü şey yapıyor. Dediğim gibi mutlaka bunlar hani yaptırdıklarına göre herkesin bir rahatlatıcı ek şeyi olması gerekir diye düşündüm.
Manikür pedikür yaptırdım mı Tuncer abi?
Yok daha hiç yaptırmadım. <laughs> Mutlaka onu da yaptırırım bir gün kafam istedi.
O da o da çok iyi bir şey. Ben yaptırdım bir defa.
Evet.
Muhteşem.
Ya ben bilmiyorum.
Bir daha yaptırmam demiştim kalktıktan sonra kesinlikle herkese öneririm.
Ben...
Özellikle ayaklardaki o yamuk, bazı insanlarda yamuk çıkan böyle bölgeler vardır. Özellikle baş parmakta onlar falan bitiyor.
Vallahi onu kesin yaptıracağım da daha şeyi bekliyorum, ne derler.
Tertemiz yapıyorlar.
Bir anda kafama tak esti mi? <laughs> E ben de benim huyum öyle yoksa.
Çok garip bir şeyler yapıyor şu anda.
Masaj yapıyor işte, kulağın kan dolaşımını hızlandırıyor.
Hmm. Wonderful sister.
Gençler bu arada diyeceğim şey aklıma geldi. Bu yaptırdığım işlemin finansörü Tuncer abim. Tuncer abimin az önce pasaportunu geri aldık. Bir yıllık vizesini almış olduk.
Yani, evet onun.
iki yüz doksan beş dolar Tuncer abim vizeye para ödedi. Direkt vize ofisine götürdüm. Vize ofisindeki bütün işlemleri kendisi yaptırdı. O vizeden herhangi bir komisyon almadım. O, o komisyonun yerine artık yani bir güzellik yap bana Tuncer abi dedim. O böyle bir saygısızlık olmadı değil mi Tuncer abi?
Estağfurullah, rica ederim, ne demek. Olur mu?
Bana dedim şu kulak temizleme işini bir gösteren bir video çekelim gençlere. Onlar da görsün.
Evet.
Hay hay dedi.
Görsünler hocam.
Soluğu burada aldık.
Abi, harika bak. Keyif sürüyorsun ne güzel.
Bir kulağımızdaki işlem şu anda bitti. Diğer kulağımıza geçiyoruz.
Evet. Evet. Bana rahatlatıcı bir his verdi artık. Umarım sana da öyle olur ki olacağına eminim.
Ya iyi bak şimdi diğer kulağım çok iyi. Rahat, yani ben de gayet iyi rahatladım.
Ya bunlar çok rahat insanlar abi. Şuraya baksana. Orada kebap yapıyor, orada kebap yapıyor.
Kebap yapıyor derken.
Kebap yani keyif yapıyor.
Yani rahatlar.
Rahat yani. Keyifli insanlar yani.
Şey yok. O hani Batı kültüründe olan insanlar dışarıdayken bir kural, kaide bütünlüğünde yürür, konuşur, oturur, kalkar. Her şey bir nizama bağlı ya.
Aynen.
Burada öyle bir şey yok. Herkes rahat. Kendini nasıl hissediyorsa o şekilde yaşıyor.
Evet. Ya onun için mesela burada çok altmış yaş üstü İngilizler, İngiliz adamlar var. Anlıyorum şimdi adamları burada neye gelip burada yaşıyorlar. E burada hem hürler hem rahatlar hem istediklerini yaptırabiliyorlar.
Kesinlikle öyle.
Aynen.
Bu arada ara sıra ekrana bakıyorsun değil mi? Ben gözüküyorum değil mi? Başka taraflara bakmıyorum değil mi?
Gözüküyorsun abi zaten.
Tamam.
Bütün şey sensin. E ne derler? E, başrolde sensin.
Kesinlikle dediğin doğru abi. Yani örneği ben. Bak geldim buraya. altmış yaş üstü olmama <laughs> rağmen geldim takıldım kaldım buradan.
Hı? Abi güzel yani burası. Gerçekten güzel. Bir de sen şimdi siz şeyini de oturttun. Ne derler? Sistemini de oturttun burada. Bence şimdi burada, Türkiye'den sen orada zorluk çekersin gibi <laughs> geliyor. Oraya alış.
Dur sana da bir ev tutacağız. Sabret.
Ha ben bugün, dün beni Alman aradı. Bugün şeye gittim ben. O I P S diye şeye gönderdi. Beni iki tane eve baktırdı, baktım.
Evet.
Hoşuma gitmedi benim evler. Büyüktü de öyle resimdeki çok güzel gözüküyordu. Ama bir, zaten ikisi de üçüncü kattaydı. Ben üçüncü kata çık, inip çıkamam.
Sana benim kiraladığım ev gibi müstakil bir ev bulmamız lazım.
İşte de zaten
Hemen evin ön tarafına geçireceksin. Orada mangalını yakacaksın.
aynen.
Kafana göre takılacaksın.
Şimdi Şubat'ın onuna kadar burada daha şeyim var. İşte on, on gün içinde bulduk bulduk. Yani buldum buldum diyeyim.
Şeyimiz ne kadar? Üst limitimiz ne kadar?
Abi işlemetim ben üç yüz dolar. Olmazsa bir apartman gibi bir şey tutarım diyorum. Ya çünkü ya üç yüz dolar kira verdim ama bir zaman cereyan gelecek, şey gelecek. üç yüz elli dolar rahat olur. Şimdi Avusturya'da da kira veriyorum biliyor musun? Onu orada halletmem gereken o işleri hallettikten sonra onu, aynen onu çözüyor.
Onu bir ara gideceğim, onları çözüp geleceğim Tuncer abi.
Ben de diyorum ki işte onları oraya gidene kadar bir iki aylığına, üç aylığına bir otel değil de apartman gibi otellerde oluyor ya böyle.
Hı hı.
Böyle bir şey tutayım diyorum kendime. Gideyim onları halledeyim, işte arabayı satayım, ne bileyim işte biliyorsunuz konuştuk bunları. Falan filan ufak tefek bürokratik işleri halledeyim. Burada bürokratik <laughs> bürokratik iş yok. Avrupa'da internetini kapatman için bile bürokratik işler var yani. Falan filan. Ne diyeyim böyle işte. Onun için mantıklı hareket etmem lazım. Zaten siz diyorsunuz Şubat'tan sonra buraya yaz geliyor çok fena. Belki o ara Mart'ta, Nisan'da bir ara kaçırır.
Abi kulaktan neler çıkmış? Bir iki kulaktan toplam bir baksak ya. Nasıl?
Ha.
Bayağı bir şey var mı? Sıkıntıya sokacak benim bir şeyler var mıymış yoksa
Yok abi. Şey, deri kabuğu var, bilmem ne var falan filan.
o zaman benim kulaklar o kadar çok sıkıntılı değilmiş.
Yok.
Bakmışım yani kendime.
E zaten e, kendin de bakarsın eğer kulaktan yapmazsa. Ama insan gene tahmin etmez yani kulakta bu kadar böyle kir, çapa, çapa mı derler öyle oluyor ya.
Hmm. Çapak.
Çapak böyle bir şeyler çıkacağını. Olay böyle.
Gençler bu arada Tuncer abiyle ortalama iki veya üç güne bir beraber oluyoruz. Bir yerlere gidip gelip biraz muhabbet ediyoruz. Oturup yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz. Umarım Tuncer abimiz ev işini çözer. Çünkü pasaportu çözdük artık. Banka hesabını alacağız pazartesi günü. Bir de motor edinirse onunla şehir dışında da güzel yerlere gidip gelme şansına erişmiş oluruz. Şu anda Tomorrow'la bu işi görüyoruz. Geçen gün bir yere gittik. Dönüşte Tomorrow <laughs> çalışmadı.
Çalışmadı.
Aynı, Tomorrow yine Tomorrow'luğunu yaptı. Yarım saat orada bize işkence etti. Başardım ama çalıştırmayı.
Aynen. E artık
Durumlar bundan ibaret.
şimdi, ama o akvaryum şeyi onun kafaya taktım oraya. Oraya mutlaka gitmem lazım.
Ha biraz önce gösterdin mi?
Ha?
Kaç kilometreymiş buraya?
yirmi altı kilometre buraya. Ya şimdi eğer o resimlerdeki gibi ise böyle kanal gibi bir şeyden geçiyorsun ama kanalın iç, içinden geçiyorsun. Kanal, kanal camdan yapılı. Dışarısı havuz, büyük balinalar falan filan var.
Senk'le gidem gelelim.
Ha?
Senk'le gidem gelelim.
Olabilir ya. Biraz daha e, ne derler, informasyon bakayım ne toplayabilirim.
Senk'le gidem gelelim. İşe gittiğimizde kaç para aldı bizden o?
İpek böceği yerine gittiğimizde hatırlıyor musun?
Orada on beş dolar.
Buradan da yirmi dolar alsın.
yirmi dolar. Olabilir. İş, işin enteresan tarafı şeylerde hiç görmedim onun resimlerini. Acenta şirketlerinde falan. Belki vardı da dikkatimi mi çekmedi.
Girişte para var mı yok mu? Onları öğrenmemiz lazım.
Aynen.
Yani iyi bir araştırma yaparak gidersek daha sağlıklı olur.
Aynen aynen onu yavaş yavaş artık.
Oraya giden birkaç arkadaş oldu daha önce video çekenlerden.
Hı.
Çok ünlü ve çok videoları seyredilir nitelikte büyümüş kanallardan bahsetmiyorum.
Hı.
Yani iki yüz üç yüz izlenme alan arkadaşlardan gidenler oldu. Tesadüfen benim karşıma çıktı. Benim yerden bilgim vardı ama nerede nasıl bilmiyorum.
Ya ben de bugün tesadüfen işte o internette o dünkü broşürden oraya bakıyordum, buraya bakıyordum.
Hmm.
O resmi gördüm, gözüme takıldı. Dedim ne burası? İlginç hani timsah falan da var. Öyle canlı timsahlar görülmeye değer.
Timsah eti yedim mi hiç?
Yok hocam yemedim.
Tavuk etine benziyor aynı.
Öyle diyor, herkes öyle diyor. Ne timsah yedim ne... Daha şu anda yoldan sapmadım. <laughs>
Kurbağa bacağına kadar yedim ben.
Kurbağa bacağını da daha yemedim.
Denemediğim bir şey kalmadı.
Daha, daha yemedim.
Kurbağa da aynı tavuk eti gibi.
Onu da öyle diyorlar. Ya kurbağa bacağı Fransızların bir numaralı yiyeceği yani. Bunlar Fransızlar çok bayılıyor ona.
Yalnız lezzetli ama kurbağa.
Lezzetlidir tabii ki.
Kurbağadan ben daha çok keyif aldım. Şeydekine göre, timsahtakine göre.
Evet, doğrudur. Sen buradaki kurbağa bacağının fiyatına bak, bir de git Fransa'dakine bak. Arada evet, burada beş dolara veya üç dolara yersin. Orada otuz beş eurodan kırk euro.
Daha senle baraja gitmedik biz. Bir de baraja, baraja gidelim seninle.
Ha, baraj. Ha, o da buralarda bir yerde değil, değil mi? Baraj gibi bir yer.
Ona motor yap, motorla, iki, iki motorla gidelim.
Hı. Aynen öyle yapalım. Bakayım belki şimdi yakın.
Çünkü tuktukla gidersek dönüşte bir toprak yol var. Oradan getirmez bizi.
Tabii ki.
O toprak yola motorla gidelim. Orada görülebilecek çok güzel yerler var. Yani key, keyfini çıkara çıkara, tadını ala ala gidelim ve dönelim.
Evet. Ya abi şimdi artık burada e, uzun süre kalacağız. Çevrede neyin olup bittiğini artık öğrenelim yavaş yavaş. Çünkü biliyorsun bizde deniz kenarında kırk sene yaşayıp denize girmeyen insan çok. Böyle, ben seviyorum öyle yeni şeyleri görmeyi, bakmayı, ne bileyim. Bunları, bunları anlamaya çalışıyorum. Bunların kültürünü anlamaya çalışıyorum. Onun için biraz gezip görmek lazım diye düşünüyorum.
Sister, what is your name?
We.
V.
Yeah.
My name Oma.
Oh.
Nice to meet you, V.
Yeah, yeah, with you too.
Yeah, thank you. You work wonderful.
Thank you.
You say Khmer?
What?
You say Khmer?
Kime? No, I don't know. What? Kime? Wonderful what?
You say Khmer? You speak Khmer?
No. I speak kime?
Mm.
No. Sorry, I am so sorry.
Mm. I know, I know. You uh, me study you.
Yeah.
Uh, អរគុណ
Aha, Akunçıran.
Akon. Ha, Krishna.
Yeah.
Akunçıran Tom Tom.
Mm-hmm.
<laughs>
ញ៉ាំបាយហើយ
Teşekkür ederim. Kim herkesin soruyormuş.
Hmm.
ញ៉ាំ បាយហើយ Yeah.
Yeah. Yeah, my high? I don't, I don't know.
Dry.
Dry.
Yeah. It dry already. It dry.
Akunçıran.
No.
Dry. Dry ne?
Hayır.
Tekrar demek değil mi?
It dry.
Dry.
Yeah.
Dry.
Yeah. You know?
Dry what?
No?
English what? Dry.
Yeah, English.
What?
O da İngiliz mi?
English.
Yeah. What it dry ខ្មែរញ៉ាំបាយហើយ Yeah.
Say. Ha, yamba hi. Okay, okay.
ញ៉ាំបាយ ហើយ នៅ
Yamba hi. Yeah.
Yamba.
សុខសប្បាយ Yeah.
Yeah, sok sabay.
Yoksa
Çulumoi. Alak.
Mm-hmm.
<laughs>
Huh? Again, again.
Alak. Çulumoy. You, ba, mi, ja.
What?
Yes.
No?
You, you, ba, mi, ja.
Yes. Yuba. Me. Yeah.
Ja.
Yuba Mija.
No, no. Say you, yes, say you, ba.
Bong.
No bong. Say me, ja.
Karıştırdım şeyleri. Karıştırdım şeyleri.
Oh, you speak again, speak again.
Yes. Yeah.
Mm.
Yes.
Mm-hmm. Yeah.
You, ba.
Yeah. Yuba.
Me, ja.
Me, me.
<laughs> Okay, no problem.
Evet. Ah. Next year coming here then ooh,
Mm-hmm. One year, one year Cambodia.
Yeah. New, New Cambodia, me
Uh-huh.
I am here.
live in maybe two weeks, but uh, one year in here.
Two weeks. Uh, uh-huh.
One year.
You speak Khmer.
No.
<laughs> What?
<laughs>
You YouTuber Vietnam, Thai, Khmer, Chen, YouTube to go.
Me. Yes. Thai, Khmer. <laughs> Arkadaşlar ikinci kulağımızın işlemi de bitmek üzere. Çok fazla bir şey çıkaramadı içerisinden. Ben temizmişim. Anlaşıldığı üzere.
İyi, neyse buradaki çekeyim de görürsün neler çıkmış diye.
Çek. Bayağı çıktı mı? Ben görmüyorum da sallıyorum gibi geliyor bana.
Ya <laughs> ya bu kadar amşam bir şey değil de ama temizlendi.
A little bit.
İyi.
Operasyon başarıyla tamamlanmıştır diye düşünüyorum. <laughs>
İyi oldu. Arkamda birisi uyuyor mu?
Abi uyuyor adam baksana.
Ara sıra bir horultu sesi geliyor.
Demin işte manikür yaptırdı. Şimdi tıraş oluyor. Tıraş olurken uyuyor adam ya.
Ha, tıraş da mı yapıyormuş bunlar? Yes.
Ya baksana.
Bakayım dedim gitti. <laughs> Hmm. Ha, burada tıraş da varmış.
Ya tıraş hepsi var ya.
İyi, arasına çek onlar işte ya. Gözüksün.
Abi adam manikür pedikür yaptırdı. Şimdi tıraş oluyor bir de uyuyor. Keyfe bak arkadaş.
Okay, already.
Yani burada yes.
Yeah.
Yeah, orada end.
Yeah. Let's go.
Oh.
No go. Neydi? Oh.
Ay.
Oh, it's okay.
Yes, Maria.
Um, yes. Neydi?
Oh, manicure.
Yeah. Manikür parasını ben veririm.
Tamam hocam buyur, no problem.
Okay.
Ay, sorry.
Manicure, pedicure.
Yeah, no pedicure, just manicure.
Oh, okay, this one. Here.
Yes. Sorry.
Me.
Yes.
İstiyorsan vereyim sana şunu.
Tamam. Arkadaşlar sazı elime aldım. Bir ay önce manikür pedikür yaptırmıştım, hatırlıyorsunuz. Ellerimi yaptırmama gerek yok ama ayaklarımı yaptırmak istiyorum. Bir buçuk ayda falan uzadı, kendine geldi. Tamam. Onları da aradan çıkaralım. Evet. Kulakları yıkattım, temizlettim. Gayet iyiydi. Gayet güzel oldu. Rahatladım. Şimdi sıra ayaklarımıza bakıma geldi. İnce şile başladı. Bu arada yan tarafta tıraş olan beyefendi horlamaya devam ediyor. Bildiğin gece uykusunu alıyor gibi rahat bir şekilde uyuyor. Gayet güzel gidiyor. Demek ki bu salona geldiğimizde manikür, pedikür, kulak temizliği ve saç sakal tıraşını aynı anda olup çıkma imkanımız, şansımız var. Kulak temizleme üç buçuk dolarmış. Abim dün yaptırmış. Yok, evvelsi gün özür, üç buçuk dolar para vermiş. Manikür pedikürü de daha önce yaptırmıştık. Bu da üç dolarlar civarında. Yani saç, sakal, manikür, pedikür komple tahminim on dolar gibi parayla buradan çıkarılabilir. Yani en fazla on iki on üç olsun. Hadi on dolar olmasın gibi bir parayla bu işlem tamamıyla yapılabilir.
Hiç acı, sızı, bir hani çımkınma belirtisi dahi şu ana kadar yaptığı işlemlerin tamamında hissettiğim bir şey yok. Eli gayet hafif hanımefendinin.
Bunu ben de yaptıracağım.
Abi çok güzel oluyor ya.
Ben hayatımda hiç yaptırmadım biliyor musun?
Ben birinci defa yaptırdım, bir daha yaptırmam dedim. Bak videonun başında söylemiştim. Öyle bir rahatlatıyor ki insanı.
Vallahi.
Tabii canım.
Enteresan.
Yani bu hani sosyetik kadınlar manikür pediküre gidiyordu ya.
Biliyorum.
Boşuna gitmiyormuş. Diğer ayağımda işleme başladı. Az önce düğün videosunu izlettirdim beş dakika. Kendisi Battambang eyaletinden hanımefendi. Benim eşim de Battambanglı. Çok sevindi. Düğün videoları görünce dedi ne kadar zamandır evlisin? Bir yıldır mı evlisin dedi. Çünkü bir yıl dört aydır buradayım demiştim. Hatırlarsınız videonun başında. Yok dedim, daha yeni dört aylık evliyiz. Bayağı bir sevindi, hoşuna gitti. Artık darısı kendisinin başına, hiç evlenmemiş daha önce. otuz yedi yaşındaymış ve hiçbir çocuk sahibi de olmamış. İşini bitirmek üzere. Tuncer abi o şeyi nasıl buldun? O balıkların olduğu akvaryumu nasıl buldun? Tesadüfen buldun yoksa?
Ya dedim ya o benim çok broşür verdiler otobüste gezerken ya, nereleri gezeceğiz diye.
Hı.
O broşürün internette bakıyordum o broşüre. Bu akvaryum çıktı resminden.
Broşürde.
Ya broşüre değil, e, o resimlerin arasında bir yerde e, onun da reklamı geldi.
Anladım. Hı.
Dedim burada burada böyle bir yer var mı diye düşündüm.
Anladım.
Baktım sonra Siem Reap yazıyor. yirmi altı kilometre. Böyle resmi çektim, biraz araştırdım. Biraz daha iyi şey yaparım. Bir de şey dediğim gibi acentelerde oralara tur resmi hiç görmedim ya da dikkatimi çekmedi. Almancasını okudum. Hani gözü, görülecek yer diyor, yazıyor Almanca. Görülmesi gereken yer diyor. Bilmem ne bilmem ne.
Oradan benim bilgim var. Fakat yani gitmek için araştıracak şimdiye kadar böyle bir vaktim olmadı demeyeyim de yani bir içimde bir istenç oluşmadı. Çünkü çok fazla burada hala içeride yapacağım işler var. Sana bazılarını ben anlattım, hala yapamadığım şeyler var. O yüzden sıra gelmedi oraya şimdiye kadar.
Ya benim dik bak orada mesela balina gibi balık var. Eğer Siem Reap'te deniz yok. Öyle büyük balık, büyük bir akvaryum olması lazım.
Büyük bir akvaryum evet.
Bir de cam kupul böyle tünelden geçiyorsun. Hep cam balıkları görüyorsun yani.
Tabii suyun içindeymişsin gibi bir hava veriyor.
Evet, aynen. Şey, ara, enteresan da orası yani.
Hı hı. Evet gençler, bu işimiz bitmek üzere. Çok fazla bir işçilik kalmadı. Az sonra kısa bir ayak masajıyla bu işi bitirmiş olacak.
Okay.
İlginç bir deneyimdi. İlginç bir deneyimin daha sonuna geldik. Balık muhabbeti yaptık. İçeride Japon balıkları da varmış. Bayağı da iriler. Şu anda yem atacak zannediyor beni. Hepsi bana saldırmaya başladı. Şöyle elimi koyayım yanına görün yani gençler. Balık besleyen gençler. Türkiye'de gördüğüm Japon balıklarından bayağı bayağı iri bunlar.
Thank you, sir.
Thank you too.
Yeah. Good luck for you.
Everything.
Have a good day.
Yeah, have a good day. See you later.
See you later.
Hizmet aldığım dükkan hemen arka tarafımdaki dükkan. İlginç bir deneyimi duyumsadığımız video burada sona eriyor. Hoşça kalın, dostça kalın.